Çok teşekkür ederim hocam. Hocam gerçekten sizi kutluyorum. Muhteşem. O kadar güzel bilgiler veriyorsunuz ki.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizden ders almadan bu canlı yayınları izlediğinde o kadar çok şey çözüyorsunuz ki.
Çok teşekkür ederim.
Yani gerçekten bir anneliğin profesyonel olarak bütün bakış açılarını çok net gösteriyorsunuz hocam. Çok istiyorum canlı yayınınıza girmeyi. Bu hayatta gerçek doğru çalışırsanız o kadar güzel şeyleri başarıyorsunuz ki hocam. Hocam benim çok iyileşmelerim oldu. Beni en çok şaşırtan tek şey oldu hocam.
Hı hı.
Benim ilk doğumumda kızımı doğum yaptığımda rahim ağzında yırtık bırakmışlar. İkinci gebe kaldığımda da bu kesinlikle düşük yaparsınız ve rahim ağzına dikiş atmamız gerek yoksa bebek düşer demişlerdi. İkinci doğumumu da çok riskli bir hamilelik geçirdim. Ve benim yıllardır bir rahim ağzımda yırtık vardı.
Peki siz yuvanızda eşinizle ilgili, hani özelse paylaşmayın lütfen. Bir güvensizlik yaşadınız mı? Yani flörtöz bir eşim var, her an kayabilir, daha çok ilgi göstermeliyim. Güvensizlik yaşadınız mı eşinize karşı? Ya da annenizde mi vardı bu? Babanız mı flörtözdü?
Annem, annemde vardı. Annemde vardı hocam.
Bakın rahim ağzında gevşeklik varsa, rahim ne demek?
Rahim ağzında yırtık var hocam.
Yırtık.
Doğum, doğumda kesiyor, doğumda doğumdan kalıyor.
Her neyse. Evet, her neyse, e, rahim bizim yuvamızı temsil eder arkadaşlar.
Hı hı.
Bakın, yuvamızın ta kendisidir. Önce doğduğumuz yuvayı, sonra da evlenip dahil olduğumuz yuvayı temsil eder. Ama beraberinde her ikisini temsil eder.
Evet.
Eğer bu rahim ağzında bir kesiden, sonradan bir kesi neyi temsil eder? Önüne, babanızın önüne çıkan, flört etmesine sebep olan kadınlar, onu davet eden, davetkar kadınlar. O kesi sonradan kesi, sonradan gel.
Hocam <laughs> benim babam üç evli.
Ne?
Hangi kesiden bahsedeyim?
Nokta vuruşu oldu yine. <laughs> Gerçekten nokta vuruşu.
<laughs> Yani.
Şimdi flörtöz, gevşek, bakın kapı açık, gidebilir içindeki, kaçabilir. Yani o rahimde bir gevşeme, bir açıklık kapısında sonradan da olsa işte sonradan kendisine davetkar gelen kadınları temsil eder. Bana göre ben böyle okurum. İşte bu rahim ağzı sizinki de aslında annenize göstermeye çalışıyor. Size de diyor ki bilinçaltınızda kayıtlı bu. Üç evli babanız. Ya yaparsa benimki de.
Evet.
Bilinçaltı belli olmaz. Bizi tuzaklara düşürür. Ona güven olmaz.
yirmi beş yıl sonra bu iyileşti hocam.
Harikasınız.